Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir G T A beş videosuyla daha tekrardan sizlerle birlikteyiz. G T A beşte arkadaşlar Ben on modlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü karakterimiz gördüğünüz gibi yaban köpeği, yani wildmutt arkadaşlar. Baksanıza şuna. Haha. Buna özel güçlerimi de verdim. Hem hızlı koşabiliyor, hem hızlı yüzebiliyor, hem, hem e, böyle yükseğe zıplayabiliyor. Tabii ki de vuruşları da çok gü-, güçlü arkadaşlar. Lan bana bak. Senin ağzını yüzünü kırarım ha. Tek vurdum mu uçururum. Uçururum, gerçekten uçururum. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bayağı e, birkaç tane daha Ben on karakteri var elimde. Sizler Ben ten'i seviyorsunuz. Ben de kaldığı yerden devam ediyorum. Şimdi şurada bir bakkala bir uğrayalım bakalım. Bakkalda neler varmış neler yokmuş. Bakkala bir uğrayalım. Oo, kendimize bir yiyecek mi yiyecek alalım. Anam aşağı düştüm. Ah, arada bir şeyler olabiliyor. Arada bir şeyler olabiliyor. Tutturamıyoruz arkadaşlar, tutturamıyoruz. Selamünaleyküm Mahmut abicim. Bana birazcık ee, köpek maması versene. Yok mu? Var mı bakayım? Köpek maması, köpek maması. Ama Salih abi, ay Mahmut abi böyle köpek maması nasıl olmaz ya? Vallahi yakarım burayı. Gel buraya lan. Gel buraya, kaçma benden. Ağzını yüzünü kırarım Mahmut abi senin. Al bakayım sen şunu. Oo, kasayı patlatsak mı lan? Kasayı patlatamıyoruz ama neyse, sıkıntı yok. Vallahi sıkıntı yok. Şuralarda bakalım köpek maması falan var mı? Bakayım, bakayım. Buralarda köpek... Dur şöyle yakından bakalım. Göremiyorum ki, boyum çok uzun. <laughs> Bakayım buralarda köpek maması yok. Gerçekten yok. Böyle bir şey olamaz. Koskoca bakkalda köpek maması yok ya. Hadi gidelim buradan. Böyle bir şey geçti olamaz. Anam Granny değil mi bu? Lan Granny senin ne işin var burada? Aa, Granny direkt bana saldırıyor. Bak manyadı. Geç de manyadı. Gel lan. Ağzını yüzünü kırdım bunun Granny'si. Bir an vuramadım sandım. Sen kime artist yap? Ana tek attım lan Granny'ye galiba. Aa, işim biter öyle. İşim biter. Ben tenim lan ben. Vallahi arkadaşlar Granny'ye tek attım galiba. Bitti mi? Aa, yatmamışım. Bana ölü numarası mı yapıyorsun Granny? He? Al bakayım sen şunu. Kalk ayağa. Kalk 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 kalk. Kalk lan. Al bunu da. <laughs> Vallahi Granny havadan havaya zıplatıyorum arkadaşlar. Şunu bir indirelim, şunu bir indirelim. Bugün bir tane görevimiz var arkadaşlar. Şu Granny'yi bir indirdikten sonra görevimizi de sizlere söyleyeceğim. Hemen şunu bir kafasını gözüne vuralım. Granny'nin arabasını da çalıp görevimize gideceğiz. Bitti mi işin? İşin bitti mi? Oğlum ah, işi bitti arkadaşlar. Granny'nin işini bitirdik. Şimdi Granny'nin arabasını çalalım şöyle. Bugünkü görevimiz arkadaşlar Evil Nun, yani korkunç rahibe ile e, onun e, oğlu Rod e, mafya olmuş arkadaşlar. Şu anda e, bir otoparkta biliyorsunuz e, her zamanki otoparkımızda gene bir e, bir şey takas yapıyorlar. Kendilerine para falan veriyorlar. Şimdi otoparka gidip hepsinin ağzını yüzünü kıracağız. Haydi bakalım. Burada çetemete olamaz. Mafya olmak yasak. Benten yaban köpeği bunu engelleyecek. Hadi gidiyoruz. Şimdi zaten arkadaşlar anam anam yavaşla. Zaten e, otopark işareti, oraya doğru gidiyorum. Yaban köpeği bayağı güzel yalnız ama suratı biraz havaya bakıyor. Baksanıza ağza. <laughs> Çok güzel. Bayağı da büyük bir karakter. Bayağı da büyük bir karakter.
Şöyle aralardan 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 aralardan. Abicim aralardan geçecektim ya. Olmadı ki. Dikkatli olmamız lazım. Dikkatli olmamız lazım. Tamam, sıfır nokta yirmi mil. sıfır nokta yirmi mil. Geldik sayılır. Otopark nerede? Dur bakayım, otopark arkada kalmasın da. Tamam, şuradan da dönelim. Oğlum yanlış mı geldim ben ya? Otopark burada değil miydi? Allah Allah, bir saniye. Heh tamam, geldik arkadaşlar. Otopark karşısı. Şimdi buranın girişini bulmamız lazım. Buranın girişi ne tarafta? Şöyle gidelim. Bakayım. Aha, otoparkın girişi vallahi burada. Otoparkın girişi gerçekten burada. Şimdi buradan gireceğiz. İçeride e, Evil Nun'ı, Rod'u e, ve diğer mafya çetelerini indirmeye çalışacağız arkadaşlar şimdi. Bir dakika, ben buradan güçlü zıplamamla zıplayabilirim. Bakayım buradan oraya. Ha! Aha vallahi zıpladım. Vallahi zıpladım. Şimdi mafyalar burada. Ağzını yüzünüzü kırarım lan. Tamam. Oha, hepsi bana sıçacak şimdi. Arabanızı ara lan. Oğlum ben ölümsüzüm. Allah. <laughs> Araba üstüme düştü. Araba üstüme düştü. Ben ölmem. Ben ölmem. Ben gördüğün gibi. Oğlum sizde bunlar silahla ateş ediyor arkadaşlar. Ben yumruklarımla. Şu arabayı kırarsam beş kişi gider bence. <laughs> Ah. Kafama düştü. Gene kafama düştü. Seni de bir ağzını yüzünü kırmak istiyorum. Vur şuna, vur şuna. Vur şuna. Lan köpekçik vursana. Heh, işi bitti. Arabanıza dikkat edin. Arabanıza dikkat edin. Vallahi smackdown yaparım size. Anam. Ben kaçıyorum. Paraşütümü açtım. Ana çok tehlikeliler. Ah. Çok tehlikeliler arkadaşlar. Bayağı kalabalıklar. Bayağı kalabalıklar. Şimdi diğer taraftan gireceğim olaya. Diğer taraftan gireceğim. He, hemen şöyle koş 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 koş. Oh! İşte bu, bak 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 bak. Fena girdim, fena girdim. Aha. Burada da insanlar var. Burada da insanlar var. Selamünaleyküm canım. Burası diğer çete bak. Buraya diğer çete bana saldırmıyor şu anda. Ee, şimdi saldırmaya başladılar. Allah! Yavaş sıkın lan. Yavaş sıkın. Of. Fena. Bu gerçekten fena oldu. Aha. Rod'la Evan'dan orada. Rod'la Evan'dan orada. Şu arabalar da patlasın. Patlayın lan. Heh. Arabaların patlaması lazım ki hepsinin işi bitsin. Şuna vur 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 vur. Lan vursana. Heh. Şu arabayı da. Şu arabayı da. Tamam. Dikkatli ol. Dikkatli ol. Şuna da vur. Ah. Oğlum bütün arabalar benim üstüme niye düşüyor? Ben anlamadım ki. Bütün arabalar benim üstümde ya. Abi siz bittiniz lan. Özel silahımı alıyorum bak. Özel yapan yaban köpeği silahı. Çık lan dışarıya. Şunu da bir indirelim. Daha dur, Evil'larla e, Rod'u döveceğiz. Şunları da indir. Oo, güzel. Güzel. Bunu da indir. Bunu da indir. Şunu da indir. Var mı başka artist yapan? E, var mı? Aha, biri bana sıkıyor hala. Nerede o? Nerede o bana sıkan? Karşıda birileri var sanırım. Karşıda birileri var sanırım. Şuradan bir çıkalım. Aha, bir sürü para var ha burada. Bir sürü para var ha. Rod.
Şu silah... Paralara bir şey olmuyor. Paralara bir şey olmuyor. Tamam, silahımızı kapatabiliriz. Silahımızı kapatabiliriz. Şurada şurada bir mafya kalmış mı? Lan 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 paraşütü aç. Lan yanlış yere gidiyorum. Allah, <laughs> ağaca takıldı. Ağaca takıldım arkadaşlar. Ulan şurada bir şey var mı ona bakacaktım. He, var mı burada mafya kaldı mı bakayım? Tamam, bütün mafyaları indirmişiz arkadaşlar. Sıra Evelyn'la Rod'a geldi. Evet, şimdi şöyle çıkalım. Aha, nereye gitti lan bunlar? Lan nereye gittiler? Hemen kaçtılar bak benden. Benden hemen kaçtılar. Oğlum kaçamazsınız bu yaban köpeğinden. Neredesin? Aha, Evil Nun orada. Evil Nun orada. Gel bakayım sen buraya nancığım. Gel bakayım, senin ağzını yüzünü bir kırayım bir. Gel bakayım lan. Sen bana sen bana nasıl vurursun lan? He? Sen bana nasıl vurursun? Al şu tekmemi. Vallahi yersin işte öyle. Nerede oğlun nerede? Aha, oğlu da buradan geliyor. Bak bunlar da beni kovalıyormuş. Ha, ana vuramadım, vuramadım. Dur şimdi böyle gelişini bir çakarım sana. Gel, gelişine çakamadım bir daha. Lan oğlum. Bana vurmayın. Özel vuruşum var diyorum. Bak anlamıyorsunuz. Ben devim. Ben devim. Oo, Evil Nun tekmemi yersin bak. Tekmemi yersin. Vallahi tekmemi tokatımı yiyen yerden kalkamıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şunları da bir indirelim. Vur bakayım. Vur evladım. Vur. Vur. Tek vuruşta iki kişi indiririm. Ne var lan? E, buralarda mafya istemiyorum demedim mi ben Rod? He? Ben demedim mi bunu sana? Demedim mi? Abi şöyle bir sağ bir sol, bir sağ bir sol. Oh vallahi Rod'un ağzını yüzünü kırdık. Aa, Evan'dan geliyor. Şimdi Evan'dan da sıra bir. Dur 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 dur. Şu Rod'u bir iyice indirelim. Rod'un işi bitmedi daha. Bana fake atıyor sanırım. Lan oğlum bak. Bana şekil şuk yapmayın. Vallahi döverim. Vallahi al bunu sen de. Bunu da al. Tamam, bunu da al. Oh, tekmeler fena. Gerçekten fena. Evil Nun. Oğlum Evil Nun ölmüyor. Ölmüyor. İşleri bitti mi? Ah, Rod'un işi bitmiş ama Evil Nun'ın işi bitmedi hala. Al bakayım sen şunu. Kalkıyordun bir de değil mi? Kalkıyordun. Ver silahı bana. Ver silahı bana. Gel bakayım Evil'lancığım. İşte bu. İşini böyle bitiririm. Bütün mafya çetesini indirdik arkadaşlar. Rod'un ve Evil Nun'ın işi de bitti. Şimdi şuradan arabamıza binelim. Aç paraşütümüzü gene. Evet. Zarar gelmesin diye yukarıya kendime paraşüt koydum. Evet. Lan bu değil, bu değil. Şu arabaya, şu arabayı çal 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 çal. Hazır buradayken bir Grove Street'e uğrasak mı ya? Grove Street neredeydi? Bakayım Grove Street, Grove Street. Eee, Grove Street neresiydi lan? Harbi yolu şaşırdık. Vallahi Grove Street'i bulamadım bak. Gerçekten olamaz. Gerçekten olamaz. Neyse. Biz gene sahil tarafındaki Benten evimize doğru gidelim. Ee, bu mafya çetesini de çökertmeyi başardık arkadaşlar. Araba da yalnız iyi ha. <laughs> Ah. Bayağı iyiymiş. Evet, bayağı iyiymiş. İki dakika bir kameraya yapamadık. Bakayım böyle oğlum. <laughs> Aha. Yüzde anca kırkı ya da ellisi sığdı arabaya. Böyle bir şey sürmek bayağı bir zor olmalı. Camdan dışarı çıktık lan. Vallahi camdan dışarı çıktık. Şöyle yavaşla yavaşla. Önce Granny, sonra Evil Nun, sonra Rod arkadaşlar. üç tane korku karakterini indirmeyi başardım. O Granny orada ne yapıyordu? Onu anlayamadım ama orada sanırım arabasıyla benzin alıyordu arkadaşlar. Beni gördükten sonra saldırmaya başladı. Evet, olabilir. Böyle düşünüyorum. Gerçekten böyle düşünüyorum şu anda. Yalnız araba küçük müçük ama iyi gidiyor ha. Gerçekten iyi gidiyor. Yavaşla yavaşla yavaşla. Oo, az kalsın kazadan kurt kurtulamıyordum.
Öyle bir el freni çekeyim. Hareket hareket. Güzel. Güzel. Dikkatli olun, dikkatli olun çocuklar. Dikkatli olun, şuradan dön. Evet, sahil tarafına da geldik sayılır. Ee, yaban köpeğiyle de bugünkü e, görevimizi tamamladık arkadaşlar. Bence anam anam yavaşla. Oo, son anda gördüm lan onu. Gerçekten son anda gördüm. Dikkatli ol, dikkatli ol. Bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ekranda çıkan diğer videoları tıklayabilirsiniz. Onlar da çok güzel videolar. Diğer videolara tıklamanızı bekliyorum şu anda. Evet, ben de eve geldim sayılır. Hop. Bak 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 bak. Oğlum çok iyi döndüm ya. Geç dönemedim biraz ama olsun. Ne yapıyorsun lan? Artist yapma bana. Bakayım silahını nasıl tutuyor bu? <laughs> Ha, bir daha. Niye çarpıyorsun lan? Allah Allah, gelen giden çarpıyor arkadaşlar. Gelen giden çarpıyor. Şurada eve geldik. Evet, eve geldik. Ekranda çıkan diğer videoları tıkladınız değil mi? Onlar da diğer Ben on bölümleri. Evet, merhabalar, merhabalar. <laughs> Vay vay, görüşürüz.